Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. E T S iki'deyiz ama e, İstanbul için bir geliştirme paketi olan, geliştirme haritası olan T R Extended Map çıktı. Simülasyon Türk ekibinden Bona, Emre, Hetrix ve Selim isimlerini zaten şu anda görüyorsunuz. İstanbul Park'ı da bu şekilde yapmışlar. Şöyle hatta biraz yukarıya da çıkayım bakın. İstanbul Park'ın içerisine kendi isimlerini yazmışlar pit kısmına. Ee, çok kapsamlı, güzel, bayağı profesyonel bir harita olmuş. Ya bir, birkaç gün oldu çıkalı. Ben hemen çekemedim videosunu ama biraz inceleme fırsatı da buldum. Ee, burası normalde gidemeyeceğimiz bir yer bu arada. Araç koyabiliyor muyuz? Denemedim. Çünkü, e, bir arabayla oynamıyorum ama, e, bu haritayı daha çok fazla oynayacağız gibi gözüküyor. Çünkü İstanbul'la ilgili bir sürü şey gelmiş. Başka haritalara da bağlayabiliyorsunuz bu arada. Eğer Middle East eklentisiyle beraber indirdiyseniz işte ProMods'u, ProMods'a da bağlanabiliyor. Zaten bütün harita D L C'lerini istiyor. Onu da belirteyim. Şöyle bir sürpriz daha göstereyim size. Bunu hiçbir kanalda görmedim. Belki de, e, bir şeyi vardır, sürprizi vardır bilmiyorum ama şöyle bir şey gördüm buralarda gezerken sıfır kamerasıyla ve işte Osman Gazi Köprüsü arkadaşlar. E, yapım aşamasında mı yoksa sonradan mı eklenecek, e, gerçekten bilmiyorum ama yani bu da bir teaser gibi. Şöyle bakın, gişeler falan da çalışıyor, şey yapıyor. E, buradan Altınoluk'a gidiyorum normalde ben. Altınoluk'a giderken çok geçtiğim için, e, bayağı benzetmişler aslında. Hani şöyle gel-, gelişi bile. Daha uzun tabii o köprü. E, bu boğaz tabii daha uzun çünkü. Ama, e, gayet güzel işler çıkartıyorlar. E, umarım sadece İstanbul'da kalmaz, e, daha da geliştirilir diye düşünüyorum. E, şurası da biraz önce gösterdiğim İstanbul Park arkadaşlar. E, bu ikisini başka videolarda görmemiştim. Hani ben şöyle bir, e, güzellik olsun diye buralarda gezerken bir de isimlerini de koymuş arkadaşlar. E, onu göstermek istedim. Hemen şöyle, e, nerede olduğumuza ve aracımıza da bakalım. E, gördüğünüz gibi yine DBus, e, World müydü? Vehicles diye, e, bir modumuz vardı hatırlarsanız. Onun bir aracını kullanmıştık. E, şimdi Iveco'sunu kullanmıştık, Eva D C'si. Şimdi Karosa B seçenekli olanını kullanacağım. E, bu araç da gayet güzel, sesi falan, e, çok hoş. Şöyle bakın, ışıklar bu şekilde. Gündüz ledi gibi yapmışlar alttakileri. E, birazdan zaten şeyleri de göstereceğim. Kapıları açılıyor.
Onu da göstereyim şöyle bakın. Gayet güzel. Ee, birazdan içine de geçeriz. Ee, şöyle arka tarafını falan da göstereyim. Ee, çok bu da gerçekten e, güzel ilerleyen bir iş. Ee, yani ikisi beraber çok güzel oldu bence. Iris Bus diye bir şey yazıyor şurada. Iris Bus mı artık nasıl okunuyorsa. Ama Karosa diye e, çıkıyor zaten. Bunun e, linkini koymama gerek var mı bilmiyorum. Steam Atölye'de zaten şu an bayağı popüler. Oradan indirebilirsiniz. Ama e, şeyin T R Extended Map'in indirme linkini aşağıya bırakacağım. Şimdi şöyle aracın içerisine doğru bir geçelim. Hatta e, eğer yapabilirsem şöyle şeyi yapayım sizlere. Otobüs durağından içine binelim aracımızın. E, koltuklar vesaire değişebiliyor. Aynı zamanda e, şey de değiştirebiliyorsunuz. Otomatik vites veya e, manuel yapabiliyorsunuz. E, manuel olduğunda altı vitesli oluyor. Otomatikte de üç veya dört seçeneği var. Şöyle aracın içerisine gireyim. E, kapılarımız şöyle arka kapılar kapanıyor. Buna bastığımızda da ön kapılar kapanıyor. Tabii yine cam açılma kapanma sesi var. Ee, onun dışında şu e, şey vites topuzu şey olduğunda otomatik seçtiğinizde olmuyor. Onun yerine yukarıya böyle bir şey geliyor. Ee, el freni animasyonumuz var. Böyle ışıklar var. Başka şu şeyin e, dönme olayını bile yapmışlar yalnız. E, kolun dönme olayını bile. E, retarder'ı var ama retarder nereden çalışıyor, nasıl çalışıyor bilmiyorum. Silecekler. Hep unutuyorum bu silecek olayını göstermeyi. Birkaç e, sesini de duymuş olduk. Kapıyı açtığınızda bakın şey de çıkıyor. Ekranda uyarı da çıkıyor. Ee, şöyle ışıklarımızı yakalım. Gayet güzel yapılmış. Yani zaten daha önceki DBus World e, otobüs modunu incelerken de Iveco Evadys'ti galiba. Onu incelerken de söylemiştim. Çok e, kaliteli, çok başarılı olmuş diye. Kornamız biraz kuvvetli. Havalı kornası yok. E, bu da onun gibi gayet güzel. Karosa B diye geçiyor ama hani birkaç tane seçeneği var sanırım. Her neyse, e, yolumuz yolumuzu göstermiş miydim? E, yolumuz şöyle havalimanına gideceğiz. Burada köprü vesaire var. E, şuralar Anadolu yakası. Hani oraları da yapmışlar. Anadolu yakası normalde yoktu çünkü. Eğer ProMods e, seçeneğini de, bağlantı seçeneğini de indirirseniz, ki o da e, benim verdiğim linklerde mevcut, mevcut olacak. E, o bağlantı seçeneği indirirseniz burada Ambarlı'da bir liman çıkıyor. O limandan ta şuradaki Trieste miydi? Trieste miydi? Ne? Oraya gidebiliyorsunuz. Şimdi bulamadım ama e, şuralarda bir yerdeydi. Ha, şurada. Trieste'ye kadar gidebiliyorsunuz. E, bir de aynı zamanda galiba South Region Map e, şeyi var. Bağlantı seçeneği. E, onu da South Region'la oynadığımızda bağlantısını yapıp onu da gösteririm. E, gayet güzel. Hem aracımız da güzel, aynı zamanda haritamız da güzel olduğu için şöyle hemen bir yola çıkalım. Havaalanına gideceğiz. Buradan yolcuları havaalanına götürüyoruz. Her şeye ayrı bir ışık verilmiş. Yani kapı açılıyor ayrı bir ışık. Arka kapı açılıyor ayrı bir ışık. Yine böyle bir elektrikli gibi bir ses var ama bu büyük ihtimalle elektrikli değil. Farları kapatıyorsunuz mesela. Bakın yakıyorum parkları ayrı bir ışık. Kısalar yanıyor ayrı bir ışık. Uzunlar ayrı ışık. Her şey ayrı ayrı ışıklarla belirtilmiş. Bu haritada bayağı bir dolaşırız. Bayağı bir işimiz var gibi gözüküyor. Şu yeşil olan yoldan gideceğiz biz. Ee, yani yol olarak kısa sürecek. Aracın da zaten hani sesini e, duymuş olacaksınız. Fiziği falan çok iyi bu araçların. Evadys de öyleydi, Iveco. Ee, bu da aynı şekilde. Şöyle biraz dışarıdan göstereyim size. Yani şu arka tekerlekteki kirlenme, yağ, pas vesaire, hani öyle bir görüntü olması bile gayet güzel. Acaba, evet. Sesi de varmış bu arada. Retarder'ın sesi varmış. Neyin sesi olduğunu söylemedim. <laughs> Şimdi tabelalarla gidebilir miyiz diye düşünüyorum ama orası başka yere gidiyor. Havalimanı orada da gösteriyor ama ben bu taraftan gideceğim büyük ihtimalle. Bir işaret oluşturmuştum. Bariyer yazısı mesela. Bariyer yazısı var da bariyer yok. Sinyalin sesi biraz kötüymüş. Böyle sağdan gidiyormuşuz.
Dediğim gibi yol çok uzun sürmeyecek. Zaten tadımlık böyle bir gezi yapacağız. Bu daha ilk videomuz haritada. T R Extended Map. Uzun uğraşlar sonucu yapılmış gayet başarılı bir harita modu. Siz de indirip hemen oynayabilirsiniz. Zaten küçük bir, e, otuz megabayt mı ne bir boyutu var. Boyutunun küçük olmasının sebebi haritanın kendi, daha doğrusu oyunun kendi, e, şeylerini kullanıyor çoğunlukla. Ama yine de bir sürü şehir, köy, kasaba, e, çok fazla tabela, altı yüz müydü, beş yüz müydü tabela eklenmiş. Yani çok uzun uğraşlar sonucu çıkmış bir harita, e, modu arkadaşlar bu. Emeği geçen herkesin tabii ki eline sağlık diyoruz. Hani böyle modlar oldukça biz de, e, hem E T S iki oynamaktan zevk alıyoruz, hem aynı zamanda böylece destek olmuş oluyoruz. E, şöyle yine bir haritamıza bakalım. Bu sol tarafta falan hani bayağı yollar var. Gidilecek çok yer var. Şu bir araba moduyla İstanbul Park'ı denemek istiyorum ama İstanbul Park'ta güzel bir video çekerim. Eğer çalışıyorsa İstanbul Park. Ha, bir dakika. Bir İstanbul olarak benim çok hoşuma gitti tabii ki bu Extended Map'in İstanbul'a yapılması ama, e, gönül ister ki her şehrimize yapılsın. Bütün Türkiye olsun. O kadarı yapılamayabilir ama bence bu burada kalmayacak gibi gözüküyor. Ben onu hissettim yani. Yani çok bir şey söylenmiyor şu an için. İleride ne yapılacağıyla alakalı ama bu umarım böyle kalmaz zaten. Bu kadar kaliteli bir şey yapan ekibin daha, e, mod yapması lazım yani, öyle söyleyeyim. Bunun da bitmemesi lazım. Of, korna çok felaket. Araç çok güzel ama. Bugün köprüden geçmeyeceğiz. Ben, e, kapak fotoğrafı olarak köprüyü çektim ama, e, köprüden geçmeyeceğiz. Ben onu daha sonra başka bir videoda daha güzel bir şekilde yapmak istiyorum. Belki kapak fotoğrafına onu koymaya da bilirim. Hani, e, şu anda havalimanına giriyoruz. Belki bir havalimanı fotoğrafı da olabilir. Yani şu an karar vermedim ama şu tümsekler çok güzel yapılmış. Otobüste onun hakkını veriyor gerçekten.
Burada mesela gö- görevlilerin hareket ediyor olması, bir şeyler yapıyorlar falan. Bir şeyler yazıyorlar, çiziyorlar. Öyle durmuyorlar yani kağıt gibi. Havalimanına hoş geldiniz yazısı da bizi karşıladı. Burada mesela, e, gelen yolcu, giden yolcu diyelim biz. Şurada bir cami var. Otopark vesaire. Bu yeni havalimanı büyük ihtimalle. Ben yeni havalimanına gitmedim. Ama iki, diğer iki havalimanı... Aa, şurasıymış. Bir dakika. İ E T T diye bir yer yapmışlar. Aracımız İ E T T aracı olduğu için ben oradan gideceğim. Evet, burada otobüsler var. Taksiler var. Şöyle şurada duralım. <laughs> Otobüsün plakası bile var. Ne oldu? Bu ne? Araç çukura girdi. Nasıl çıkartacağız burada? Şu ışıklarımızı bir kapatalım. Allah Allah. Bug oldu herhalde. Heh. Evet. Şu kaldırımla ilgili bir problem oldu galiba. Şöyle birazcık açıkta duralım. Çok sıfır yanaşmayalım o zaman. El frenimizi çekelim. Aracımızı stop edelim. Şurada bir yeşil ekran falan yanıyor. Bir şeyler oluyor. Çok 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 güzel, e, bir harita modu arkadaşlar. Aynı zamanda zaten bu otobüs modlarını çekeceğimi söylemiştim. Bir tane daha kaldı. E, neydi? Solaris. Bir tek çekmediğim Solaris kaldı arkadaşlar. Onu da bir sonraki, e, bölümlerde, bir sonraki bölümde veya daha sonraki bölümlerde çekerim. Ama, e, T R Extended Map burada son bulmayacak tabii ki. E, bunun daha böyle, e, bir sürü videosunu çekeriz diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. E, çok güzel bir harita modu ve çok, e, güzel bir, e, otobüs moduyla, e, videomuz bu kadar olsun bugünlük. E, önerilerinizi yine altta yorumlarda bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar da kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.